Belediye Başkan Vekili Özlem Vural Gürzel neden AK Parti'ye geçti? Beykoz Belediyesi'nin AK Parti'ye geçmesi belediyede dengeleri nasıl değiştirecek? Alaattin Köseler'in tahliye edilip sonra tekrar tutuklanması ne anlama geliyor? Belediyenin AK Parti'ye geçmesi C H P'de nasıl yankılandı? Özlem Hanım'ın AK Parti'ye geçmesinden acaba C H P ilçe başkanı Mahir Taş'tan mı sorumlu tutuluyor? yirmi sekiz Eylül'de gerçekleşecek olan C H P Beykoz İlçe Kongresi'ni acaba kim kazanacak? yirmi beş Eylül Perşembe akşamı saat on sekizde Beykoz Özgün Haber YouTube kanalımızda. Sakın kaçırmayın.